Ee, basına girmişken biraz istersen Fatih Altaylı'dan bahsedelim. Çünkü e, hakikaten biraz beklenen bir şeydi. Bir fırsat kolluyorlardı adeta ve e, Altaylı'nın lafları biraz e, o hazırlanan benzine ateş döktü. Tabii burada hep söylendi, yani sarayın bu konuda ön alması, yargına, yargıya yol göstermesi, talimat vermesi, suyu ısındı demesi ve kendi ısıttığı suyla hakimlere e, bu yangını çıkarttırması işin önemli yanlarından biri. Bir başka yanı hakikaten bu çok daha yani bir fikirdi bence. E, tutuklanmasından sonra Fatih Altaylı e, bu hep yayın yaptığı stüdyoda boş bir koltuk kondu ve hakikaten bir buçuk milyona yakın insanın girip bu boş koltuğa bakması bile toplumsal tepkinin bir yansımasıydı. Ee, tabii çok tartışmalar var. Altaylı bu sahiplenmeyi hak ediyor muydu? Kendisi sahiplenmiş miydi daha önce filan ama sen de söyledin programında, yani şu anda bunları tartışmanın zamanı değil, onun hesaplaşması ayrı yapılır. Ama bizim için önemli olan bir gazetecinin fikirlerinden dolayı hapsedilmesi ve bunu da sarayın talimatıyla yapılmış olması bence asıl işin bamteli.
Tam olarak bu. E, dön geri buradan işte e, Kılıçdaroğlu'nun e, yaptığını e, yapmamı gerekiyor ifadesini e, kullanmak gerekiyor net olarak. Bu iş çok e, zekice bir iş. Bu, <laughs> bu, e, bu çok önemli bir iş. Bunu, bunun için kutluyorum Fatih Altaylı'yı ve ekibini. E, onun ötesinde e, burada e, çok büyük skandallar var. Yani e, Türkiye Cumhuriyeti'nin e, çukura doğru bir adım daha atmasına olanak verecek skandallar var. Nedir o skandallar abi? Şimdi montaj olduğu belli. Konuşma orijinali var, bir de montajı var. Fakat savcılık montaj videoyla gazeteci tutukluyor. Bu akıl dışı bir şey. Yani bu Türkiye'nin gittiği yeri gö- gösteriyor. Aynı zamanda e, Adalet Bakanı çıkıyor o montaj videoyla hedef gösteriyor yine. Ya bu e, hakikaten bize aslında Ekrem İmamoğlu davasında da ne olduğunu, o gizli tanıkları, yalancı şahitleri nasıl e, konsülde edildiklerini de gösteriyor. Bu açıdan çok önemli ve çok tedirgin edici bir durum. Bunu söyleyelim. E, onun ötesinde burada e, önemli bir şey ortaya çıkıyor bence. O da e, Erdoğan'ın telaşı ve tedirginliği. Yani Erdoğan e, anladığımız kadarıyla hiçbir biçimde iktidardan ayrılmak istemiyor ve son karede artık böyle sandığı, demokrasiyi filan da tanıyacak gibi görünmüyor. Şimdi buna istinaden söylenen şeyler, hani e, Bir e, lideri yüzde otuz e, istiyor, yüzde yetmiş istemiyorsa o lider ayrılmak zorundadır gibi şeylerden alınganlık Erdoğan'ın korkusunu da gösteriyor. Şimdi bu açıdan çok önemli ve Erdoğan'ın niyetini de gösteriyor. <laughs> Yani e, korktuğu için demokrasiden uzaklaşıyor ve demokrasiden uzaklaştığı için korkuyor. Erdoğan bir kısır döngü içerisinde, ne yazık ki hepimizi ve bütün ülkeyi de bu kısır döngü içerisine e, sürükledi. Ama derler ki eskiler, korkunun ecele faydası yok. Bu iktidar gitmiyor yani. Bu, bu görünüyor. Bu iktidar yürümüyor. Hiçbir şekilde yürümüyor. E, yürütmeye çalışıyorlar. E, işte iteklemeye çalışıyorlar ama e, yürümeyeceği de hem ekonomiye bakıp hem Orta Doğu'ya bakıp hem uygulamalara bakıp e, bunun hiçbir biçimde yürümeyeceği de çok açık görülüyor.
Evet ve bu bir korku da olduğu çok net çıktı ortaya. Yani bu Osmanlı Sarayı'ndan verilen örnekler, padişahların boğdurulma hikayeleri vesaire. Elbette Fatih Altaylı'nın doğrudan amacı onu ima etmek olmasa bile sarayda öyle tercüme edildiği için bir korkunun da göstergesi. Yani toplumun bilinçaltında, siyasal hafızasında böyle bir şey yatıyor yani. Bunu kendisi de söyledi. Dolayısıyla yani orada ya padişahların başına neler geldi der demez kendisine bir saray yaptıran bir sultan özentisinin bundan bir sonuç çıkarmaması elbette beklenemezdi. Nitekim o korkunun eseri bu yaşananlar. Bir başka önemli nokta tabii şimdi YouTube kanalına, yani ki çok seyircisi vardı Fatih Altaylı'nın, YouTube kanalına hemen acilen senin lisansın var mı şuna bir bakalım deyip onu kapatma şeyine girmeleri ki hepimiz biliyoruz yani şu anda YouTube alternatif medyanın yegane platformu haline geldi. Hepimiz fikirlerimizi oradan alıyoruz, orada paylaşıyoruz, orada e, çoğaltıyoruz. E, şu anda X'e bir çare buldular. Yani Elon Musk'la ortak olup e, önemli hesapları engelletmeyi başardılar. Ama YouTube bir türlü el avuca sığmıyordu. Dolayısıyla şimdi yavaş yavaş e, Fatih Altaylı'da belki iyi bir örneğini göreceğimiz bir e, bloklama oraya da geliyor gibi görünüyor. Ama o olmasa bile zaten böyle bir şeyden bir gazetecinin bir montaj kasetle dediğin gibi Cumhurbaşkanlığı'nın talimatıyla tutuklanması zaten diğerlerine önemli bir mesaj oldu. Ve hemen herkes sözünü sakınacaktır bundan sonra. İster istemez seçip söyleyecektir. Dolayısıyla belki bloklamaya gerek kalmadan zaten zihnen bir öz denetim mekanizmasını devreye soktular. O açıdan da çok önemliydi bence bu tutuklama.
Ya öteden beri zaten bu özdenetim var ama hani televizyonda vardı, medyada vardı e, ama artık yani hayatımızın her alanına girdi ve e, nefes alamayacak konuma getirdi. E, gazeteciler haklı elbette, özellikle Türkiye'de olanlar yani tedirgin oluyorlar ve konuşmuyorlar. Çünkü neden tutuklanacağınız, neden tutuklanmayacağınız belli değil. Bir de e, Türkiye'nin çok tuhaf bir sosyolojisi oldu A K P iktidarıyla. Yani bir suç tanımı yok.
Eskiden D G M mahkemelerinin bir ahlakı vardı değil mi? Duvara işte katil devlet yazarsan, yazmışsan tutuklanabilirdin, tutuklanırdın ya da. Ya, e, birkaç madde üzerinden çalıştırırlardı meseleyi. E, ama burada öyle bir şey yok. Geçmiş dönemde H D P sempatizanı P K K sempatizanlığıyla eşitleniyordu. Bu dönemde Ekrem İmamoğlu başlı başına bir suç örgütü oldu. Ya bu böyle duruma göre, konjüktüre göre Erdoğan'ın seçilip seçilmeyeceğine göre değişen bir durum olamaz yani yasa dediğiniz şey. O nedenle şunu da söylemek lazım Can abi, biraz daha korksunlar. Ee, Türkiye'de hani bizi indirmeye çalışıyorlar, darbe yapmaya çalışıyorlar, azgın azınlık filan ifadeleri kullanılıyor ya. Tam olarak, net olarak aslında bunun öznesi Erdoğan. Yani vesayet deyip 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 her seferinde darbe yapıyor. E Fatih Altaylı'ya yaptığı da darbedir. Ekrem İmamoğlu'na yaptığı da darbedir. E şimdi bunu anımsatınca da sür git <laughs> cezalandırma devam ediyor. Bunun sonu yok yani. Bunun sonu yok.
Evet. Eskiden biz tabii şey darbelere alışkınız. Yani bir gecede yapılan ve iktidarı deviren, ama bunlar parti parti gün be gün hakikaten bir darbeyi, sivil bir darbeyi uygulamaya koydular ve her gün yapmaya devam ediyorlar.